Son zamanlarda herkesin aklında dönüp dolaşan bir soru var. Borsa İstanbul uzun bir süredir, yani bildiğiniz gibi yatay bir seyirde. Peki iki bin yirmi altı yılı bu gidişat için bir dönüm noktası olabilir mi? Çünkü bir yanda piyasalardaki bu sakinlik, diğer yanda ise inanılmaz iddialı hedefler var. Peki bu dev beklentilerle mevcut durum arasındaki makasın arkasında ne yatıyor?
İşte bugünkü analizimizin kalbindeki soru tam olarak bu. Bir tarafta mevcut piyasanın durağanlığı, diğer tarafta yakın gelecek için çizilen oldukça cesur tablolar. Peki bu beklentiler neye dayanıyor? Ne kadarı gerçekçi olabilir? Hadi gelin bu soruların yanıtlarını şimdi birlikte arayalım.
Ama başlamadan hemen önce o klasik ama çok önemli uyarımızı yapalım. Bu anlatı kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bizim amacımız ortadaki verileri, raporları alıp sizin için anlaşılır bir çerçeveye oturtmak. Peki bugün rotamızda ne var? Dört basit adımda ilerleyeceğiz. Önce hedefler ve beklentiler neymiş ona bakacağız. Sonra bu hedefleri besleyen büyük resmi, yani küresel ve yerel dinamikleri masaya yatıracağız. Üçüncü adımda tüm bunlar bizim cebimizi nasıl etkiliyor sorusuna yanıt arayacağız ve son olarak da önümüzdeki iki olası gelecek senaryosunu konuşacağız.
O zaman ilk durakla başlayalım. Hedefler ve beklentiler. Yani masada ne gibi rakamlar var? Çünkü iki bin yirmi altı denince hem piyasa uzmanlarının hem de devletin ortaya koyduğu çok net hedefler var.
İşte piyasada en çok konuşulan, en çok fısıldanan rakamlardan biri bu, üç yüz elli dolar. Finans uzmanlarının teknik analizlerine göre BIST yüz endeksi için iki bin yirmi altıda böyle bir hedef konuşuluyor. E, bugünkü seviyelere bakınca bu gerçekten de ciddi bir yükseliş potansiyeli demek. Ama akla şu soru geliyor, bu sadece bir piyasa temennisi mi?
Hayır değil. Çünkü madalyonun bir de resmi boyutu var. Hükümetin orta vadeli programı da iki bin yirmi altı için oldukça iddialı hedefler koyuyor. yüzde üç nokta sekizlik bir büyüme, enflasyonun yüzde on altıya kadar indirilmesi ve kişi başı gelirin on sekiz bin doları geçmesi. Kısacası hem piyasa hem de ekonomi yönetimi iki bin yirmi altı için benzer bir pozitif tabloya işaret ediyor.
Peki tamam da bu iyimserliğin kaynağı ne? Neden bir anda iki bin yirmi altı yılı bu kadar parlamaya başladı? Cevap hem sınırlarımızın çok ötesinde hem de tam burada kendi içimizde yaşanan gelişmelerde saklı.
Şöyle düşünün, iki bin yirmi altı beklentilerini ateşleyen iki tane dev motor var. Bu motorlardan ilki küresel rüzgarlar. Özellikle yapay zeka teknolojilerinin başını çektiği küresel bir yatırım çılgınlığı ve gelişen piyasalara doğru artan bir ilgi söz konusu. İkinci motorsa Türkiye'nin yerel adımları. Yani mali disiplini ve enflasyonla mücadeleyi merkezine alan yeni ekonomi programı. İşte bu iki dev gücün aynı anda çalışması beklentileri şekillendiriyor.
Hatta bakın, dünyanın en büyük yatırım bankalarından biri olan J P Morgan'ın küresel piyasa stratejisti durumu aynen böyle özetliyor. Diyor ki, dünya ekonomisi artık tek bir yöne gitmiyor. İçinde bambaşka dinamikler var. Karmaşık, parçalı bir yapı bu.
Ve buna da çok boyutlu kutuplaşma diyorlar.
Peki bu ne demek? Bu havalı terim aslında basit bir şeyi anlatıyor. Küresel ekonomide bazı alanlar, özellikle de yapay zeka gibi teknoloji sektörleri roket hızıyla ilerlerken bildiğimiz geleneksel sektörler ya yerinde sayıyor ya da yavaşlıyor. Yani kazananlar ve kaybedenler arasındaki makas iyice açılıyor. İşte Türkiye'nin iki bin yirmi altı stratejisi de bu karmaşık ve kutuplaşmış küresel yapıda kendine doğru bir yol bulma çabasından ibaret.
Tamam, iyi, güzel de bütün bu büyük rakamlar, küresel trendler, hedefler falan bizim gündelik hayatımızı, yani en basitinden cebimizi nasıl etkiliyor? Borsa neden sadece yatırım yapanları değil de hepimizi ilgilendiriyor?
Çünkü borsa bir nevi ekonominin madendeki kanarya kuşu gibidir. Hani madenciler içeri zehirli gaz var mı diye kanaryayla girer ya, borsada ekonominin genel gidişatını herkesten önce haber verir. Şirketlerin geleceğe dair umutlarını, yatırım yapma iştahını ve genel güven ortamını size anında yansıtır.
Bakın, bu aslında bir zincirleme reaksiyon. Borsada işler iyi gidince ne olur? Şirketler daha kolay para, yani sermaye bulur ve yeni yatırımlar yaparlar. Bu yeni yatırımlar ne demek? Yeni iş imkanları, yani istihdam demek. Ama bir de şu var. Milyonlarca çalışanın birikimlerinin değerlendiği emeklilik fonları var ya, işte onların değeri de borsanın performansına doğrudan bağlı. Yani işin ucu dönüp dolaşıp hepimize dokunuyor.
Ve geldik en can alıcı bölüme. Bütün bu verileri alt alta koyduğumuzda iki bin yirmi altı için önümüzde ne gibi senaryolar beliriyor? Yalnız şunu unutmayalım, bunlar birer kehanet değil, bugünün koşullarına dayalı olasılıklar.
Birinci senaryo, yani iyimser senaryo. Burada küresel rüzgarlar arkamızdan esiyor. Türkiye'de kendi ev ödevini tıkır tıkır yapıyor. Ekonomi programı hedeflerine ulaşıyor. En büyük baş belamız enflasyon kontrol altına alınıyor ve hem yerli hem de yabancı yatırımcının güveni yeniden kazanılıyor. Her şeyin yolunda gittiği senaryo bu.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu da daha tedbirli olmamız gereken senaryo. Burada hem küresel hem de yerel riskler devreye giriyor. Mesela dünya ekonomisi beklenmedik bir şekilde yavaşlayabilir ya da içeride enflasyonla mücadele sandığımızdan çok daha zorlu geçebilir. İşte bu faktörler de hedeflere ulaşmayı bir hayli güçleştirir.
Hani riskler dedik ya, işte size somut bir örnek, yine J P Morgan'dan. Kurum iki bin yirmi altı yılında dünya genelinde bir resesyon, yani ekonomik durgunluk yaşanma ihtimalini yüzde otuz beş olarak hesaplıyor. Bu kesinlikle göz ardı edilemeyecek kadar ciddi bir dış risk faktörü.
Peki biz sıradan insanlar hangi senaryoya daha yakın olduğumuzu anlamak için nereye bakmalıyız? İşte size dört maddelik basit bir kontrol listesi. Dünyadaki enflasyon ve faiz kararları, yapay zeka yatırımlarındaki hız, Türkiye'nin enflasyonla mücadeledeki somut başarısı ve son olarak da bütçedeki mali disiplinin kararlılıkla devam edip etmediği.
İşte iki bin yirmi altının hikayesini bu dört başlık yazacak.
Özetle iki bin yirmi altı yılı Türkiye için tam bir yol ayrımı. Bir yanda kendi ekonomi stratejimiz, diğer yandaysa hem büyük fırsatlar hem de ciddi riskler barındıran sürekli değişen bir dünya. Bu yol ayrımından hangi yöne sapacağımızı ise önümüzdeki dönemde atılacak adımlar ve küresel gelişmeler birlikte gösterecek.